Evet, herkese günaydın arkadaşlar. Merhaba, güzel bir Sakarya sabahından herkese selam olsun tekrardan. Bugün yine Sakarya Nehri'ndeyim. Dün akşam oltalarımızı tazeledik. Oltalarımızı arkadaşlar soruyorlar. Çoğu arkadaş ne takıyorsunuz diye. Bakın arkadaşlar. Sülük ve balık takıyoruz oltalarımıza, kancalarımıza. Merak ediyorlar. Evet, bu şekilde. Sülük canlı gördüğünüz gibi. Balık ölü. Evet, bunu bırakıyoruz ve bu şekilde avlanıyor. Dün akşam bir kontrol ettik. Dün akşam 3 tane yayın aldık limit altı. Dün saat 10 gibi kontrol ettik. Harami balıklar yemleri alıyorlar arkadaşlar. Taktığımız yemleri sabaha kadar kalmıyor. O yüzden bir saat 10 gibi Yusuf abiyle birlikte geldik. Nehre çıktık. Oltaları kontrol ettik.
Şöyle benden de size günaydınlar.
<laughs> Evet. <laughs> Yusuf abi kamerada şu anda. 3 tane yayınımızın 3'ünü de saldık. Hepsi de limit altıydı. Şimdi bu sabah tazelediğimiz yemleri tekrar kontrole geldik. Biraz geciktik. Dün akşam yağmur yağdı. Tam yayın havası aslında ama yorulduk yani dün balık işiyle uğraşmaktan. Biraz da geç kalktık. Evet, rast gelsin diyelim arkadaşlar. Yayın avlarımız devam edecek kış ayına kadar. İnşallah büyük trofeler peşindeyiz. Limit altlarını sarıyoruz. Limitleri alıyoruz arkadaşlar. Dostlarımızla, eşlerimizle soframızı süslüyor yayın balıkları gerçekten. Şimdi arkamızdaki, evet, görüyorsunuz ne şartlar altında balıkları yakaladığımızı. Böyle <laughs> ağaçların, dalların, Amerikan beyaz kelebeklerinin, tırtılların içerisinde. Şu anda açılışı buradan değişik yapayım dedim. Arkamızdaki oltada şu anda güzel bir yayın balığı var arkadaşlar. Balığı tam göremedik ama güzel bir yayın balığı. Onu arkadan yanaşalım abi.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Oradan yanaş.
Şöyle görebilirsiniz.
Bakın nasıl gezdiriyor.
Bayağı büyükmüş Mustafa.
Ha.
Bayağı büyük abisi var.
Çek abi.
Şöyle çekeyim.
Dikene dolanmış orada ama.
Yok, tam da dolanmamış. Şuradan öyle geziyor.
Onu arkadan alacağız abi.
Tamam, gezelim yavaş yavaş arkadan şu oltamızı.
Şu. Hı. Ona dikkat edelim. Motorumuzu çalıştıralım. O balığımızı abi biraz daha çek. Bakın ipi nasıl gerdiriyor.
Evet.
İpi iyicene gerdirmiş.
Evet arkadaşlar.
Büyük bir balık var arkadaşlar orada.
Yani çok da büyük olmasa da limitler dahilinde bir balığımız var.
Yani limitte bir balık. Çok değil ama. Evet. Limitte bir balığımız var. Onu şimdi arkadan alacağız arkadaşlar. Dikene çünkü dolandı orada o.
Evet, buradan umutluydum zaten. Gerçi bütün oltalarımdan umutluyum ama belli olmuyor balık işte. Yani yem kalmıyor. Kuşlar, efendime söyleyeyim diğer şeyler. Mahmut şimdi gördü bizi. <laughs> Yavaş yavaş yavaş.
Ben tutayım oradan abisi, gel.
Evet abi. Evet.
Fena değil.
Evet arkadaşlar, burada evet güzel limitte bir yayın balığımız var. Bunu alacağız şimdi.
Oh, maşallah maşallah.
Şuradan ıslanmasın
Ey maşallah.
Güzel girmiş arkadaşlar kanca.
Evet.
Bunu kaçacak pozisyonu kalmamış. Bakın kancanın büyük olması gerçekten büyük avantaj. Evet. Gerçekten güzel limitte bir balık. Evet.
Gerçekten çok güzel.
Evet. Gerçekten
Şöyle.
harika bir balık arkadaşlar. Yayınımız dün akşam tazelediğimiz oltalara gelmiş. Gayet rahat limitte arkadaşlar balığımız. Gayet rahat. Evet, bu kakıçımız da daha büyük 10 kilo üstü balıkları gelirse sudan çıkarmamıza yardımcı olacak. Yusuf abim, bir de sen tut, ben şu livarı bir doldurayım.
Evet.
Şu livarımıza koyacağız arkadaşlar. Ufakları da salacağız fazla su doldurmadan. Evet Yusuf abim, yani boyunun yarısı kadar var.
Gerçekten kuzu. Hemen hemen var, oturduğum zaman geçiyordu. <laughs> Evet, gerçekten arkadaşlar güzel bir heyecan.
<laughs>
Balığımız da güzel. Şükürler olsun. Nasibimizi aldık.
İnşallah. Bakalım bir de Yusuf abime şimdi denk getirmeye çalışacağız inşallah.
İnşallah, inşallah.
Ya da bunu Yusuf abime vereceğiz ha.
Hiç önemli değil, hiç önemli değil.
Hiç yani sıkıntı değil. Evet arkadaşlar.
Önemli olan
Emeğimizin karşılığını aldık sayılır zaten. Öyle değil mi?
gerçekten öyle. Yani öyle tabii ki, tabii ki, tabii.
Zaten dostlarla yiyoruz. Kendimiz oturup da yemiyoruz yani sofrada.
Ya zaten zevki o.
Evet.
Bunu biz ne satma işi yapıyoruz ne başka bir şey. Sadece eşle dostla paylaşıyoruz. Bundan daha çok zevk alıyoruz.
Evet.
Asıl zenginlik bu.
Evet.
Soframız da herkese açık arkadaşlar. Evet, arkadan Mahmut kardeşim de bizi izliyor.
Evet. Evet.
<laughs> Mahmut'u da önceki videolarımdan tanıyorsunuz arkadaşlar. Turna avı videolarımız var. Mahmut da
Mahmut da yedek olarak kayığı getirdi ki bugün balığı taşıyamazsak yardım edecek bize.
<laughs>
<laughs>
Evet arkadaşlar.
Evet.
Hadi bırakalım.
Bırakıyoruz şöyle güzelce maşallah.
Evet. Arkadaşlar doğada olan tüm dostlara rast gelsin. Neşemiz sabah sabah yerine geldi. Bakın bir balık neşemizi yerine getiriyor.
Evet.
Gerçekten. <laughs> Devam ediyoruz. Daha oltamız var arkadaşlar. Evet. Mahmut'um gelecek misin sen? Ha.
Hadi abim.
Eskortluk yapayım size abi.
Ya.
Gel buraya gel. Bağla onu.
Gel bununla abisi. Ne yapacaksın onunla?
Gel.
Yani benzin ucuzladı başladın gezme ha.
Düşme.
Tamam düşman.
Hı. Evet. Ben dümene geçiyorum gene.
Geç.
Siz sağlı sollu oturun. Dengeleyin abi.
Ben bir oturdum. İyi iyi şu
Evet. Rastgele arkadaşlar oltalarımıza bakmaya devam ediyoruz.
iyi böyle böyle.
Evet arkadaşlar, arkamızdaki oltayı da şimdi gördük. Yanaşıyorduk. Yanaşmaktan vazgeçtik. Kamerayı açalım öyle yanaşalım dedik. Oltada bir tane oklama, bizim deyişimizle bu bölgenin vermiş olduğu isimle turna balığı, yani yemlerimizi çalarken yakalanmış arkadaşlar.
Yakaladık onu.
Yaklaşık limitlerde bir turna balığı, 40 santim civarı. Limit altıysa zaten salacağız onu da. Evet, gidelim bir turnamıza bakalım. Kamerada Yusuf abi. Yusuf abi yanaşırken şöyle balığı yakından izleyicilerimize bir gösteriver.
Evet.
Şu ağaçların altında arkadaşlar.
Evet.
İyi sağ ol. İşte gelmiş, açılmış.
Ha, ipe vurmuş.
Ne yapacak hayvan ya? Neyse bak canlı büyük yiyen
Evet, karşıda arkadaşlar ip gergin, bakın.
böyle geziyor şimdi.
Suyun üstünde de.
Timsah gibi geziyor, timsah gibi geziyor.
Bakın arkadaşlar nasıl geziyor.
Aynen.
Timsah.
Mahmut sever bu oklamayı böyle.
Evet.
Okumayı ben severim ama bu ufak yavru bu.
Yemle balık yakalamayı sever.
Evet arkadaşlar.
Yavru.
Bakın ama gerçekten güzel bir turna.
Bayağı da iyi ya. Abi.
Evet.
Bayağı da iyi.
Geçmişim.
Sakarya'nın oklaması arkadaşlar sarı renk olur bu şekilde, bakın.
Bak. Mustafa bir de şu var. Bak tam geçmemiş kanca abisi. O düşer. Çeker.
Düşsün abi, ufak bu.
Ne yufa ya? Ha, tam bizlikmiş.
Kancadan oklama kaçmaz abi, baksana.
Evet arkadaşlar.
Ama geçmiş.
Limitler dahilinde.
Ufak ya.
O kadar da değil be, güzel.
Şu ufak ya.
Vallahi güzel oldu.
Ölçelim.
Ölç abisi.
Ölçelim.
O kana damlıyor. Hep kan damlıyor.
At oraya Mustafa, ölçeriz onu abi.
Evet.
Mustafa ölçeriz onu abi.
Arkadaşlar hemen ölçelim burada. Aydınlatalım.
Tekneyi nereye koydum ben ya? Heh. Kaldır Mahmut kardeşim. Alt çenesinden. Arkadaşlar balığımız 40 santim tam.
40 santim. Limitler dahilinde.
Limitte zaten bırakmak istemedim. Sebebini de söyleyeyim. Kanca arkadaşlar bakın.
Gözün dibine geldi.
Kanca gözünün dibinden girmiş.
Gözünü patlatmış.
Evet, doğada olan tüm dostlara rast gelsin diyoruz. Bir tane güzel limitlerde yayın aldık. Bir tane tam limit sınırında turna mecburen alıkoyduk arkadaşlar. Gözünden girmiş. Yaşamaz yani. Yaban hayatında acımazlar arkadaşlar. Büyük balıklar affetmez yani. Evet, rastgele. Diğer oltalarımızda balık olursa tekrar birlikte olacağız arkadaşlar. Bakın Yusuf abim oradan bir tane, evet, oltayı kontrol etti. Mahmut kardeşim. Çek abi, oltadan çek ha. Evet. Arkadaşlar yani ekip işi bu işler. Ekip işi olmasa biz bu işleri yapamayız zaten. İşte Yusuf abim, Mahmut kardeşim yardım ediyorlar bizlere bu tarz avda. Diyorlar ki kanca, bir kişiye düşen kanca sayısı 4. Arkadaşlar biz bir kişi avlanmıyoruz, görüyorsunuz zaten. Kalabalık avlanıyoruz. O yüzden hani kanca sayısı kadar adam sayımız var. Merak etmeyin arkadaşlar. <laughs>
Limitlere ne kadar uysak cezaları da bizi hiç bırakmıyor.
Bırakmıyor, aynen öyle. Şurada da var abi. Burada bir tane mi vardı? Birini bulamamıştık dün akşam değil mi?
Evet. Büyüğündekini bulamadım. Alsaydım onu, taksaydım keşke.
İnşallah.
Duruyor mu abi? Bırak bırak bırak.
Ölmüş.
Sopayı bırak, sopayı bırak.
Ölmüş, ölmüş.
Sopayı bırak.
Ölmüş mü? Aman aman.
Canlı canlı.
Canlı.
Abi tutsana.
Ver, ver, ver Mustafa'm, ver.
Maşallah bak havadan göstermeyin istersen.
Arkadaşlar büyük trofemizi aldık gibi.
Eldiven yok mu?
Bakın bakın.
Eldiven olsa elimize alırız onu Mustafa abi. Eldiven alma lazım yine.
Var abi her şey. Eldiven burada yok.
Şeyi bırakın.
Dur. Alttan yanaşacağım ona abi.
Ben sana dedim ya sarı bir şey var orada diye abisi.
Onu bayağı bir gerdirmiş.
He.
Bak incecikten nasıl tutmuş.
Evet, evet.
O şey ama ya, nedir bu ağacın ismi?
Ya bu ağacın dibinde olur Mahmut her zaman.
Mahmut sen onu kancayı ben şey yaparken sen de
Tamam. Alacağım takıyı ben takayım alayım ben onu.
ben yapacağım abi.
Nereye gidiyorsun?
Ona iyi yanaşacağım abi. O balık büyük, onu kaçırmıyorum.
Büyük derken o kadar büyük değil ya.
Kancı çok da büyük değil Mustafa.
Çok da büyük değil abi.
Ama normal şey bir balık işte.
Ha. Çok büyük değil.
Öyle bir
Az şöyle öte ya.
limitleri zorlayacak bir balık değil abisi.
Ben büyük gördüm onu abi. O balık 5 kilonun üstü abi.
Büyük. O kadar var büyük.
Al kancayı alayım ben daha uzakına.
Al onu.
Ben çekeyim bunu sen yavaş gel. O büyükmüş ha.
Evet.
Oo ha.
Oo, maşallah maşallah. Çek çek çek.
Abi sen hayırdır ya?
Allah. Allah'ım ya Rabbim.
Hayırdır ya?
Allah'ım
Maşallah.
Ha?
maşallah.
Sen balığı nasıl görmüyorsunuz siz?
Abisi sen ne anlarsın balık?
Ölmüş bu Yusuf abi ya.
O niye ölmüş abi?
Ölmüş ölmüş. Aa, titriyor bak. Yok.
Yok yok ölmüş ölmüş.
Bu balık niye ölmüş abi kancadan?
Ölmüş ölsün.
Kutusu vurmuş lan.
Peh anasını.
O nasıl girmiş kanca ya?
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar. Şöyle bir limitlerde balığımız ki.
Arkadaşlar ben
Ya sana dedim ya bak balık dedim bak bordan yukarı bak büyük balık alırsınız dedim ben size.
Ama yeni yakalanmış şey.
Bordan yukarı alırsınız dedim.
Anasını vay maşallah arkadaşlar şöyle gerçekten limit üstü bir
Arkadaşlar.
temizle şey Mahmut, temizle.
balık. Maşallah maşallah bunu şöyle güzel bir balık.
Bunu tartacağız arkadaşlar burada şimdi hemen.
Evet.
Çok keskin, çok keskin şey var.
Tartımız da var. Çok keskin ya.
Öyle gerçekten timsah
Maşallah.
Mustafa'nın boyuna yakın.
<laughs> Çocuk abi. <laughs> Yusuf abi çocuk abi.
Arkadaşlar sülük de üzerinde duruyor bakın. Sülük mü emdi kanını acaba, aldı bunu?
Bilemiyorum ki.
Bakayım ısınmış mı acaba?
Ama sülük şişmiş olurdu.
Yok yok yok. Sümükle alakalı bir şey değil.
O kadar büyük küçük sülük
Bu çok şey yaptı demek.
Sülük öldürebiliyor Mustafa abi. Balığı öldürebiliyor yayını. Ben duydum bunu. Öldürüyor.
öldürüyor değil mi? Ben de duydum.
Öldürüyor.
Bakın içeriden takılmış.
Öldürüyor.
Evet.
Bak.
Vay ana.
Hem içten dıştan çıkmamış kanca. Ama balık canlı.
Canlı mı?
Canlı canlı ya bak.
Oynuyor balık.
Allah Allah.
Şok olmuş bence bu balık. Arkadaşlar ağzının büyüklüğünü görüyor musunuz?
Ya adamın oraya kafası girer ya.
Evet sülüğümüz de yanında.
Mustafa abi o sülüğü de
Burada kancanın ve misinenin önemliliğini görüyorsunuz ve incecik dal arkadaşlar.
Fonksiyonu belli oldu.
Bağlamış olduğumuz dalı.
bu oynasın diye bu adam fark eder de bunu şey yapar, şeytan bu ya.
Bakın.
Harbiden ama hiç şeyi bozulmamış. Balık daha taptaze.
Kaç kilo biliyor musun bu balık?
Yok daha balık abi tam ölmemiş.
20 kilo civarı.
Tam bu bu kaç kilo biliyor musun?
Ha baksana bak vallahi bak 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 ayakları.
Yok yok bu kaç kilo biliyor musun Mustafa?
Bu söyleyeyim 8,5 kilo falan bu.
9, 9, 9, 9, 9 arası. Benim yayın kadar bu.
Tartacağız abi, tartacağız.
Ufak yayın kadar benim bu.
Var mı kantar?
Var var.
9,5 kilo üzerinde bu.
Bu 10 kilodan aşağı değil abi.
Evet, tıngıramayı kapatalım arkadaşlar. Balığımızı tartacağız şimdi. Tartımız yerimizde. Meraktan tartıyorum arkadaşlar. Yani limitte olup olmadığını anlamak açısından değil.
Ver takayım ben.
Zaten limit üstü bir balık.
Ha. Kaldır Mahmut balığı. Şu alt solungaçından takacağım. Dur.
Şurada mı?
Hı hı.
Ulan canlı abi abi o şey yapıyor.
Canlı tabii canım.
Titredi balık.
Şok şok.
Oo, bu var 8 kilo var.
Ya ben sana diyorum 10 kilo civar.
9,5 kilo ya. 9.
Dur.
Evet, tartımız bile dartmadı bunu arkadaş.
Bak bak balık.
Tartacağız abi.
Ağzına niye takıyorsun ya?
Yok, bununla yırtmayız.
O da mı kantar?
Onun kantarı ona takacak.
Evet, sıfırladık gördüğünüz gibi. Takıyoruz.
Peki 9,5 kilo.
Arkadaşlar trofemi aldım.
9,5 kilosu var.
Onun üstünde ben sana demedim mi?
Kaç?
10,
10,5. 10, tam 10,5. Tam 10,5.
10, 10,5 değil ya. 10, 5 yani 5 kilo yani de 10 kilo.
Tamam 10,5 işte abim.
10,
10,5 bak.
10, 10 kilo.
Ulan
10,5 10.
10,5 mu?
10,5 10. Tabii 10,5 o.
10,5. 10.50.
Evet.
Allah Allah.
Arkadaşlar 10,5 kilo aldık.
Mustafa abinin keyfi, Mustafa abinin keyfi yerine geldi şimdi.
Evet, ben sana demedim 10 kilodan aşağı değil. Evet.
Trofeyi aldım sonunda ya.
<laughs>
Oh.
Evet. Bak geçenki balık da büyüktü.
Dur.
Mustafa şu olabilir miydi? Yani yok, o öbür taraftakiydi.
Hangisi?
Bak bu adam
Bunu geçmiştik dün, hatırladın mı abi?
Acaba diyorum.
Burada da bir tane var dedim sana.
He ya
bunu fark etseydi bu adam bunu alırdı. Kayık vardı çünkü.
Arkadaşlar
Maşallah.
balığın büyüklüğünü görüyor musunuz?
Aa, ne var? Onun kanadında ne var Mustafa abi? Kanadında ne var onun?
He?
Bunun var. Ne var kanadında onun?
Sülükler var galiba arkadaşlar.
Ne sürüyor ya?
Balık büyük abi artık. Yani her şey yapışmış balığa.
her şey yapışabiliyor, doğru.
Sivilce çıkmış ya bak.
Şey ha. Balık büyük arkadaşlar. Bunların peşindeyiz. İnşallah bunlar... Abi bu balık büyük balığı yer.
Yer yer.
Bizim büyük balıkları yer bu balık.
Ya tabii abi bu ağzını açama, daha da açar o ağzını.
Baksana.
Şimdi açılmaz onlar.
Şimdi arkadaşlar gerçekten ne zamandan beri bu balığın peşindeydik. Gerçekten Yusuf abiyle şans getirdi Yusuf abi. Her zamanki gibi. <laughs> En büyük, evet, Mahmut da şans getirdi.
Ben de geldim şimdi.
Bu arada Mahmut kardeşimi atlamayın. Bugün benle ilk defa yayın oltalarımı kontrole geldi. Ben onun yanına gidiyordum ama bugün o benim yanıma geldi ilk defa. Ve balığımızı aldık arkadaşlar. Güzel de takılmış gerçekten. Çok mutluyum gerçekten. O kadar mutluyum ki. Yani tarifi mümkün değil. Bu balıkla tekrar tekrar, damakları da çok kuvvetli. Bu niye öldüğünü anlayamadım ama balığın.
Ama bir oynama var onda.
Ama yeni yeni ölüyor.
Yeni ölmüş, taptaze ya, hiç rengi mengi şey yapmamış.
Yeni ölüyor. Aptal canım. Yok yok.
Arkadaşlar 10,5 kilo tam.
Evet. Çok güzel çıkıyor.
Tam 10,5 kilo. Tekrar şöyle boyumla göstereyim size arkadaşlar. Yaklaşık benim boyum 1,77. 1,40 civarında bir boyu var balığın. Evet. Gerçekten müthiş. Canlı yayına bağlanacağız arkadaşlar. Bir iki tane oltam kaldı. Onları da kontrol edeceğiz. İnşallah alacağımızı aldık. Bundan sonrası artık kısmet. Bakın balığın ağzından sırtındaki yapışkan salyaları arkadaşlar.
Şey daha.
Evet. Az sonra tekrar görüşeceğiz. Bir canlı yayın yapalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bugün bakın canavarlarımıza. Şurada bir canavar daha gördük suyun içinde beyaz beyaz parladı. Şimdi üstümüz başımız da battı. Kusura bakmayın. Yani böyle yayınlarla poz verelim diye yayınları sizlere daha iyi göstermek için.
<laughs>
Şimdi oraya ağacın dibine gidiyoruz. Kakıcımı hazırlıyorum gene. Büyük bir balık ama o da yorulmuşa benziyor. O balığı da alacağız inşallah arkadaşlar.
Canlıya benziyor. Oynuyor bak biraz. Oynuyor.
Canlı canlı.
O ayrı. Orada değil. Bizim balık, büyük balık şurada.
Burada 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 abim burada.
Hayır hayır hayır. Önünde önünde.
Ananı satayım. Onu vallahi ben onu sandım ben de Yusuf abi.
Orada da var.
Oradaki şey yavru balık o.
Oo yavrum.
Allah ben
Evet arkadaşlar.
Abi siz nasıl avcısınız ya?
Oo iyi, güzel bir trofe de burada görülüyor.
Yusuf abi ben çekeyim, ben yapayım.
Mustafa gel abim.
Geliyorum abi.
Mustafa abi bu da ondan aşağı değil herhalde bu balıkta.
Mahmut şöyle geç bu tarafa. Heh, orada dur.
Tamam ben bile çekerim.
Ben buradan balığı rahat alayım.
Mustafa bu da büyük bir trofe bak. Gördün mü abi?
Alacağız abi dur.
Evet arkadaşlar.
Ha ne orada da oldu.
Dur dur dur.
Abi sen çek onu.
Hay maşallah, hay maşallah.
Oo. Bu kenarından yakalanmış abi.
Dur onu hapse almamız lazım. Tak ona şeyi. Çıkar, tak ona tak. Heh. Hay maşallah, hay maşallah.
Maşallah.
Evet arkadaşlar. Gerçekten bu da bir trofe.
Evet, kenarından yakalanmış ama evet, bu da kurtulacak pozisyonda değil arkadaşlar.
Mustafa ona da bak.
Gerçekten bu akşam ama o güzel yakalanmış bu da abi.
Bugünkü şansımız.
Bu da çok güzel yakalanmış.
Evet, onu da kurtarma şansı yok. Şöyle kesebilirim şöyle Mustafa.
Kesme ya, çıkar hemen ya.
Yok abi, bunu çıkarırız.
Kancayı sağlam iple çıkar ya.
Çok iyi yakalanmış ya.
Aynen.
Dolamış dolamış.
Çıkma şansı aynen.
Ona sülük var değil mi ona Mustafa abi?
Dön.
Sülük sülük. Bak sülükler üzerinde.
Bak sular da vuruyormuş abi ya.
Mustafa şuradan alabilirim abi. Şuradan.
Dur abi, hiç şey yapmayalım, dur.
Arkadaşlar.
Zedelemeyelim ağzında. Yakışıklılığını bozmayalım.
Tamam.
Ha.
Arkadaşlar gerçekten bu da bir trofe sayılır.
Evet.
Gene 7 kilo civarı.
Şöyle az ağacın altından uzaklaşayım arkadaşlar. Şöyle rahat konuşabilmek için sizlerle.
Ve daha balığımız orada, bir balık daha gözüküyor ama o
Ona bir bakalım istersen, hiç
Şuna da bak.
bakacağız.
çekimi şey yapmadan.
Bakacağız abi.
O da yatmış kenara bak.
Evet.
Öbür olta.
Ona da bakacağız.
Evet arkadaşlar. Yusuf abimle Mahmut'un şansına bunlar bugün.
Evet, maşallah gerçekten kuzu.
Gerçekten. Bu da 5 kilo civarında bir balığımız.
Evet.
Evet. Diğer balığımızın yanına yakıştı arkadaşlar.
Gerçekten yakıştı.
Gerçekten muhteşem. Evet, bunu da bir ölçelim. Ama ölçmeyelim arkadaşlar.
Yok.
5 kilo bu da.
Bu da 5 kilo civarı, 5-6 kilo civarı.
Bakın. Evet. Evet arkadaşlar, gerçekten ellerimizi yıkayalım. Bugün evet, kakıçın önemini görüyorsunuz. Arkadaşlar kakıcımız bakın sivri ucu. Bu balıkları almak için şart bir kere bu kakıçlar. Evet, bunun ucunu kapatalım. Biraz daha çıkmasın. Evet, bu da
Bunların
tam limitte olan bir balığımız bugünkü.
evet.
Kardeşler.
Limitin de üstünde, yani limit tam limitlerden
Evet, evet. Gerçekten balıklarımız bugün çok güzel arkadaşlar. Çok güzel balıklar aldık. Kuzu gibi. Kuzu gibi. Bunları yani inanmazlar arkadaşlar. Oltayla yakaladığımıza.
Bak gördüler yani.
diyoruz.
Evet. 3 kişiyiz. Evet, üçümüze de birer tane balık bugün inşallah nasip oldu arkadaşlar.
Tabii biz balığı arkadaşlar yaşa göre dağıtacağız.
Yok.
En büyükten en küçüğe doğru.
<laughs>
<laughs> Mustafa tahminim en küçüğünü.
Yusuf abim var ya, Yusuf abim her zamanki Yusuf abim. Süpersin abi. <laughs> Seviyorum seni.
Ben de senin abisi.
Hepsi senin abi, ne demek ya.
<laughs> Canın sağ olsun.
Hani orada da bir şey var. Yusuf abi.
Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Bu kadar muhabbet yeter.
Evet.
Dönüşte canlı yayın yapacağız tekrar. Evet arkadaşlar, doğada olan tüm dostlara rast gelsin. Bugün çok sevinçliyiz. Balıklarımız bakın nefes alıyor hala. Gerçekten güzel 10,5 kiloluk, 5-6 kiloluk ve 3-4 kiloluk güzel bir yayın. 3 tane yayın aldık boy boy. Hepsi de limit üstü. Yayın avlarımız devam edecek kışa kadar. Daha büyük trofeler peşinde olacağız inşallah. 10,5 kiloyu gördük. İnşallah daha büyükleri nasip olacak arkadaşlar. Onun için uğraşacağız. Allah nasip ederse de inşallah alacağız.
Mantara bak.
Evet arkadaşlar, karşıda bir sünger atmışlar. Sünger yatak. Oraya çıktık şimdi. Yusuf abim çakısıyla iki
Gayet güzelmiş. Tabii arkadaşlar yani bu tip şeyleri
parça sünger kesti.
milletin çöpleri bizim değerimiz oluyor.
Evet.
Onun için
Yani şu elimde görmüş olduğunuz süngere 6 lira 7 lira para verdik arkadaşlar.
Sünger aynı.
Bakın sünger de zaten kaymış, şaftı kaymış.
Aynı.
Para vereceğimizi orada hazır bulmuşuz. Aldık sandal temizlemek için.
Evet.
Bizim işimize güzel yarıyor bu süngerler. Evet.
Gayet güzel.
Yusuf abim, bugünkü avla ilgili senden kısaca görüşlerini istiyorum.
Vallahi
<laughs>
bugünkü av bizi doruk noktasına çıkardı. Neşeliyiz. Gerçi akşamdan biraz böyle bir şeylerimiz vardı. Umutlarımız vardı. Havada serinleyince güzel balıklarımızı da demek ki zamanında doldurmuşuz, yenilemişiz küçük balıklarımızı. Sabahleyin gerçekten umutla geldik. Olmayabilirdi ama güzel, çok güzel trofeler çok oldu tabii.
Boş geldiğimiz zamanlar çok oldu.
Güzel trofeler aldık bugün.
Çek onu Mahmut.
Bütün dostlara bu şekilde balıkçı arkadaşlara bu şekilde balıklar yakalamayı Mevlam nasip etsin.
Evet, balıklarımızı.
Herkes de nasiplensin. Biz de eşten dostla nasip olursa bunları tüketeceğiz.
Evet, güzel de bitmez bu.
Evet Mahmut kardeşim, sen ne diyorsun?
Ne diyeyim abi ben? Bugün iyi benden şanslı geldim bugün abi.
<laughs>
Valla.
Bak onun şansını.
Ya bak ben de şanslı geldim size. İlk defa geldim ben de size bugün.
Doğa Kulübü'nde reklamını yapıyorsun aynı zamanda.
Evet, evet.
Şöyle gösterelim, Mahmut kardeş Doğa Kulüp'te arkadaşlar güvenlik görevlisi. Sakarya Nehri'nde. Herhangi bir ihtiyacınız olduğu zaman yanına uğrarsınız. Kendisi her konuda yardımcı olur sizlere. Tekneniz suda kaldı, bir şey oldu, bozuldu, arıza yaptı. Hemen herkes Mahmut'u arar burada. Yusuf abim işleme başladı hemen. Sünger işlemine. Evet arkadaşlar, doğada olan tüm dostlara buradan rast gelsin diyoruz. Bugün de emeğimizin karşılığını aldık. Rabbim çok şükür nasibimizi, kısmetimizi verdi. Sağlıcakla kalın. Videolarımızı izliyorsanız beğenip abone olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Yayın sezonuna yeni girdik sayılır. Büyük yayınlar kendini yeni göstermeye başladı Eylül ayında. İnşallah aralığa kadar devam edeceğiz değil mi Mahmut?
Evet abi, aynen öyle.
Sular soğuyana kadar inşallah avlarında daha büyük trofeler peşinde olacağız. İnşallah sizlerle birlikte. Evet, şimdiden abonelerime çok teşekkür ediyorum. Videolarımı seyreden arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Seyredip de abone olmayanlar varsa, abone olurlarsa bizleri mutlu ederler. Evet, bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Rast.